Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin Mekatronik bölümünde tezimizdir bu e, proje. Ben İsmayıl Mammadov ve arkadaşım Burak Sıcakdemir'in beraber yaptığımız tohum ekme makinesidir. Sinan Ulus Hoca'ya göstermek amacıyla da videoyu çekiyoruz. İstersen yakınlaştır. Ee, öncelikle makinamızın görsel olarak söylemek gerektiğim e, ekstra normal tekerlekler kısmından başka tank şasisi eklenmiştir. Bu sayede hareket kabiliyeti daha yüksek olacağını düşünüyoruz. Arkada iki tane tohumu ektikten sonra, daha doğrusu bıraktıktan sonra düzleştirici mantığında, yani çok fazla yayılmasın diye iki tane ekleme yaptık. Ön kısımda ise toprağı açmak için bir tane ekstra ekleme yaptık. Tüm makinamız Bluetooth'la çalışıyor. Bluetooth şu anda çalışması lazım. Ee, başlatmıştık. Birazdan nasıl çalıştığına dair balkonda video çekeceğiz. Ee, Bluetooth'umuz H C sıfır beş olmakla beraber, yani H C sıfır beş Bluetooth'la çalıştırıyoruz. İki tane pil tüm makineyi besliyor diyebilirim. Bu iki tane pil on sekiz bin altı yüz elli şarjlı pillerdir. Motor sürücü olarak e, L iki yüz doksan sekiz N motor sürücüsü kullanıyoruz. Hem motoru sürüyor hem de Arduino'yu besliyor. E, altı voltluk iki yüz elli R P M'lik redüktörlü motorlar kullanıyoruz. Maalesef iç kısmını gösteremeyeceğiz çünkü iç kısmı elektronik alanlarlık olarak kapattık. Güvenlik açısından diyeyim ama onları çizim olarak yollarız yine. Servonun endüktörü söküldü ve yerine redüktörlü motor dönüştürüldü. Tohumu şu kısma atıyoruz ve Bluetooth'lu programı, yazdığımız Bluetooth'lu programla beraber şu kısımdan zaten yine iniyor. Ön tarafta ledlerimiz var gece çalıştığında ışık saçması için. Bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.